Hakan Çalhanoğlu burada. On numara her yerde. Şimdi eller havaya. Evet, Hakan Çalhanoğlu kanalında abone oldum. Milli takım kampında bir gün vlog. Bakalım milli takım kampında arka planda neler dönüyormuş. Bir izleyelim bakalım. <clears throat> Şarkı çok iyiymiş ya. Bu şarkıyı bana bir serisinden bulabilir misiniz? Gençler.
Cebo. Uf.
Şu şarkıyı bulun bana ya lütfen.
Bayağı zencefil koymuş ya. Yaktı bizi Cebo. Bayağı zencefil var bunda. Ama yakıyor. Oh. Ben kahvaltıda detoksla başlarım. Sağlıklı olduğu için. Yulaf seviyorum. Yulaf olmayınca menemen.
Atosluk şarkı. Aynen öyle.
Günaydın babiş. Oo, sen de mi geldin? Bak o Türkiye. Türkiye forması mı giyindin? Oo prensesim. Günaydın kızım. Ne yaptın kızım? Güzel uyudun mu? Tamam. Hadi ararım sizi sonra. Kahvaltımda
Ortam çok güzel. Arkadaki kitapla bayıldım. Bayıldım yani.
her zaman portakal suyu olması gerekiyor. Portakal suyu yapamam. Eyvallah sağ ol. İlk başta portakal suyu. Kahvaltıdan sonra kahve.
Abi benim bildiğim yulafı atlar yer. Katılıyorum bu arada. Yulaf bir at yemeğidir. Atlar yulaf yer. Ama insan sağlığı için de e, düşük kalorili bir şekilde doymak adına da yulafın tüketilmesinde herhangi bir mahsur yoktur. Beni burada Canan Karatay'a bağlamayın. Video izlemek istiyorum.
Hakan'a mesaj atarız ara sıra, açmaz, cevap geri vermez. Ballon d'Or'la meşgul o sırada.
Of. Cici annem geldi, Türk kahvesi yapmadı ya. Annem de yayını izleyemiyor tabii haliyle, istirahat halinde olduğu için. Bu akşam Türk kahvesi gelmedi gençler. Fark ettiniz mi? Her yayın arkamdan ya annem gelirdi ya cici annem gelirdi. Türk kahvesi getirirdi de. Bu akşam kahve gelmedi. Tüh. Neyse devam.
Burası sağlık odası. Burada bütün tedavilerimizi yapıyoruz. Fizyolarımız Murat abi, Umut abi. İşte sakatlı olan oyuncular antrenmana çıkmadan önce işte tape yapan işler var. Buraya gelip hazırlanıp çıkıyorlar sahaya.
Allah Allah. Çok ilginç ya.
Şimdi aslında rutin de diyebilirim. Çok maç oynadığımız için her zaman böyle bir kontrole geliriz. Geliyorum öyle arada bir Murat abi. Ama gergin şu an biraz. Kaslar gergin Murat abi.
Hakan ne oluyor oğlum? Hakan. O, o eko sesi ne öyle o cümlelerin sonunda?
Aslında rutin de diyebilirim. Çok maç oynadığımız için her zaman böyle bir kontrole geliriz. Geliyorum öyle arada bir Murat abi. Ama gergin şu an biraz.
Murat abi ya.
Kaslar gergin.
Ah, gol oldu.
Murat abi değil.
Murat abi tehlikedesin. Kendine çok dikkat et.
Bak uçakta olalım. İkide bir buz yapar. Biz unuturuz ama unutmaz. Hep sorar. Umut abi mesela şeyle çok iyi anlaşıyor. Ayaz benim oğlan. Lakabı var ama onu söylemeyeceğim. Telefonda iyice bir anlaşıyorlar. Mert abi. Umut mu? <laughs> Mert abi de Almanca biliyor ya. Mert abi was machst du?
Hiç bu da.
<laughs>
Ben Masör Hüseyin. Hakan'ı yaklaşık on senedir tanıyorum. Yani çok iyi bir dostumuz var. Öyle bir arkadaşımız da takım kaptanımız olması bizim için çok gurur verici ve sevindirici yani.
Çok güzel ortam ya. Yani şu içerik o kadar güzel olmuş ki mesela ben hep merak ediyordum. Mesela milli takım toplandı. Okey. Milli takım aday kadrosu açıklandı. İşte Şenol Güneş şunu çağırdı, Montella bunu çağırmadı. Milli takım kampında ne oluyor abi? Gün nasıl geçiyor? Ne yapılıyor yani? Cüneyt Çakır ne arıyor orada? Cüneyt Çakır uluslararası arenada bir Türk hakemi olarak defa kez Şampiyonlar Ligi, Dünya Kupası, Avrupa Kupası gibi maçlarda bir Türk hakem kimliğiyle defa kez maç yönetmiş bir hakem oğlum. Nasıl ne arıyor? Ah be, bütün milli takım forması giyen oyuncular. Oy, şu formayı görünce aklına Nihat Kahveci gelenler var mı? Cihat'cığım çok memnun oldum kardeşim benim. Kendine çok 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 cici bak. Allah rahatlık versin.
Oo, soğukmuş ama. Tedaviden sonra şimdi kriyoya giriyoruz.
Bu kriyo recovery için kendimizi daha iyi hissedelim diye. Hem kriyo var, orada da soğuk su var. Ama bu daha çok hızlı etki ediyor. Derecesi yüksek olduğu için. Değil mi Hüseyin Bey?
Vay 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 vay. Teknolojilere bak ya. Mehmetçiğim, kesene bereket kardeşim. Nice beş aylarımız, yıllarımız olsun inşallah.
İyi geçti. Şimdi soracaksın niye içinde dönüyorum?
Tek sabit durduğunda bütün vücudun yandaki pervaneye soğuk üfleyen onun kaldığında sıkıntı yaratabilir.
Aynen.
Onun için dönmek zorunda.
Zaman hızlı geçiyor. Zaman hızlı geçiyor Mehmet.
Arkadaşlar merhaba. Sizlerin de gördüğü gibi sabah kahvaltımızla başladık. Güzel bir kahvaltı yaptık. Onun ardından telavimi yaptım. Ondan sonra kriyo gördüğünüz gibi recovery'm için çok önemli. Hüseyin abiyle de görüştünüz. O size anlatmıştır biraz. Şimdi biraz sonra yemek yiyeceğiz. Öğle yemeğine gideceğim. Sonra güzel bir istirahat olacak bir arada. Bir dinlenip sonra idmana çıkacağım. İdmandan sonra akşam yemeği olacak. Ondan sonra da zaten günümüz bitiyor. Milli takım günümüz hep böyle geçiyor. Özellikle milli takıma gelmek için çok çabaladım. Benim için çünkü burası çok önemli, çok kıymetli
Evet. Saat güzel bu arada Efcan.
ve çok değerli. Buraları da sizler yakından takip ediyorsunuz artık gördünüz. Ben buraya yıllardır geliyorum. Her köşesini bilirim. O yüzden çok mutluyum geri döndüğüm için.
Harbiden ototune'lu gibi sesi.
İnşallah mutlu ederiz. Şimdi sizi odama götüreceğim. Orada yanımda ne getiriyorum onları gösteririm. Kamp eşyalarımız oluyor daha çok. Yanımda olan eşyalarımı göstereceğim. Ondan sonra bizim malzemeci abilerimize uğrarız. Oraya gösteririm size. Onlar bizim için çok değerli. Onlarla güzel vakit geçiriyoruz. Milli takımda en çok merak ettiğiniz veya sorularınız varsa hepsini yazabilirsiniz. Bizler de sizin için cevaplarız. İdmandan sonra buraya giriyoruz hep. Soğuk suya giriyoruz. Dinlenme aşaması burası. Burası sıcak su, soldaki taraf. Sağdaki de soğuk su. Bir tur atıp dönüp geliyoruz.
Hmm.
Arkamda gördüğün gibi de havuz. Saunadan sonra genelde havuza gireriz. Burası da bizim fitness bak. Hatta birisi var çalışıyor orada. Zeki gel gel. Gel. El salla el. <laughs> Genelde hep buradayız idmanlardan sonra.
Zeki Çelik mi o?
Yani burada mesela şimdi boş ama burada on on beş kişi görürsün idmandan sonra. Burası fitness salonumuz. Evet abi sen bu işi biliyorsun. Serdar abi niye gülüyorsun? Sen gelince böyle aydınlanıyorum.
<laughs>
Nereye göster bakayım. Nasıl çalışıyorsun? Peki sen ne yapıyorsun? Ne çalışıyorsun abi? Biraz omuz kol basıyoruz. Abi şey yapmadan yapamıyorum. <laughs> Açmadan mı? Bak yalandan şişiriyorlar işte. Bunların hepsi yalan şu an. Yalan değil. Öyle demeyelim de. <laughs> Milli takım şarkısı oluyor. Motive eden şarkılar dinliyoruz. Mert abi şifren neydi ya? Kapandı. Kimse duymuyor. <laughs> Nasıl bir kapandı? Bunu dinliyoruz mesela. Umut'u dinliyoruz. Mero var. Ayaz Erdoğan şarkıları var. Onları dinliyoruz. Plevne, milli
Efcan görüşürüz canım. Çok memnun oldum. Kendine çok iyi bak.
marşları dinliyoruz. Milli marşlar. Aha, Gökbörü mü? <laughs> İşte Gökbörü dediğin gibi daha çok böyle bizi gaza getiren şarkıları dinliyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi çantamda ne var onu göstereceğim size. Her önce böyle bir çanta hazırlanıyor. İçinde kamp eşyaları var. Üzerimdeki olan eşyalar içinde oluyor. Her kamp gelişimde Ayaz ve Lia için hep böyle hatıra olarak formalar alıyorum takım arkadaşlarımdan. Geçen kamp Kenan, Arda, İrfan Can ve Barış forma getirdi. Bu kampta da Ferdi getirdi.
Vay.
Forması. Abilerini yakından takip ettiği için hep böyle anı olarak ona götürüyorum. Güzel oluyor.
Çok iyi.
Abilerini seviyor. Burada kamp ayakkabımız, fitness'e gittiğimiz zaman kamp eşyalarımız, terlik ve üzerimdeki olan eşyalarımız. Ben kendim yanımda taşıdığım olmazsa olmazım parfüm, deodorant, diş macunum, diş fırçam. Onu hep yanımda taşırım. iPad dizilerimi izliyorum. Çok sevdiğim diziler var. Hudutsuz Sevda çok sevdiğim bir dizi. Hiç kaçırmam. Aa, Sinem arıyor beni. Aşkım ne yapıyorsun?
Eve geçiyorum sen.
İyi güzel. Şu an çekimdeyiz. Odamdayım şu an. Seni ararım olur mu?
Tamam.
Hadi öptüm yavrum.
Bay bay.
Hadi bay bay. Perşembe günleri hiçbir zaman kaçırmam. Hudutsuz Sevda'yı izliyorum çok.
Hudutsuz Sevda.
Kulaklıklarım var yanımda hep. Pasaport ve cüzdanım. Bir de şimdi formaları hep alıyorum ya her kamp oyunculardan. Hatta resimleri göstereyim çünkü hep böyle resim çekiyorum. Bak bu Elia ile Ayaz en son kamptan olan.
Vay çok güzel.
Kenan, İrfan abisi. Çok severek giyiyor yani. Kamplara geldiğim zaman genelde kramponlarımı almıyorum. Çünkü burada hep üç dört tane bırakıp öyle gidiyorum. Buraya geldiğimde çünkü çantam hep dolu oluyor. Milli takım için ayrı kramponlarım var. Kendi kulübümde ayrı kramponlarım var. O yüzden bazı eşyaları burada bırakıyorum. Kamp eşyalarımızı eve götürmüyoruz. Buraya geldiğimizde her zaman hazır. Burada giyiyoruz. Zaten çantayı da gördünüz.
Laz dizisi mi?
Herkesin kendine özel çantası var isimli. Bazen mesela eşyalarımız eksik olduğunda da malzemecilerimiz sağ olsun yerine getiriyor. Hiçbir şeyimiz eksik olmuyor. Şimdi çanta buradayken malzemeci abilerimize uğrayalım. Çünkü onlar bizim kahramanlarımız. Ben hep onlara kahraman diyorum. Bizim gizli kahramanlarımız.
Gerçekten teknik ve operasyonel ekip de bu süreçte çok önemli. For Escape, memnun oldum. Kendine çok iyi bak canım benim. İyi geceler Mehmet'im. İyi geceler. Allah rahatlık versin canlar. Duruş kontrolü oğlum, daha nasıl duruş kontrolü yapabilirim ya?
Şimdi idmana gitmeden önce bazen buraya geliriz. Zamanımız oluyor. Buraya hep herkes uğrar yani. Çay içme, kahve içme, sohbet, muhabbet. Diziyi açarız burada, bakarız hep beraber. Hatta burada uykuya daldığım da var.
Evet, su içtim. Susadım.
Burası yumuşak. Uyuduğum zamanlar da oldu. Burada vakit geçirmeyi çok seviyorum. Çünkü sohbet, muhabbet ediyoruz. Malzemeleri gördüğün gibi burada hazırlıyorlar. Sadece A milli takım için değil, tüm milli takım için.
Oy ya, şuradan birkaç parça bir şey gönderseler keşke.
U on beşten A milli takıma kadar bütün eşyalar burada. Mesela seyahat yaptığımızda bile bütün malzemelerimizin hepsini yapıyorlar bizim için. Yani bu iş kolay değil. Öyle kolay gözüküyor ama ben o yüzden onlara gizli kahraman diyorum. Çünkü sabahtan akşama kadar gece gündüz demeden bizim bütün eşyalarımızı hazırlıyorlar yani.
Kaptanımıza daha uzun yıllar inşallah Allah sakatlık vermesin. Öncesinde bir şu Dünya Kupası'na birlikte gitmek nasip etsin.
Evet.
Bence yolu daha çok uzun. Kaptanla uzun yıllar daha burada birlikte olacağımıza kalben inanıyoruz. Şu anda onun kariyeri tartışılmaz zaten. Dünya Kupası önce, ondan sonra da Avrupa Şampiyonası. İlk hedefimiz Dünya Kupası'na birlikte beraber olacağız yani. Kaptanı bundan sonraki hayatında başarılar dileriz.
İnşallah.
Uzun yıllar birlikte çalışmak nasip olur bize.
Hem Inter'de hem burada başarılara ulaşacaktır inşallah daha fazlasını.
Kaptan uzun bir süre daha devam etsin.
Evet. Şimdi toplantıdan çıktık. Öğle yemeğine geçiyoruz. Yemekten sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi idman saati geldi. Malzemelerim de geldi. Şimdi üstümü değiştireyim. Antrenmana geçeceğiz şimdi birazdan. Bugünkü idman bakalım nasıl olacak. Sakatsız belasız inşallah atlatırız. Tişört. Hava soğuk bugün. Şimdi idmana hazırım. Kramponlarım sahada. Orada görüşürüz.
Burası İstanbul'daki Riva tesisi olabilir. Futbol Federasyonu'nun Riva tesisi olabilir burası. Ziyarete açık mıdır, tur var mıdır, geziliyor mudur bilmiyorum.
Let's go. Antrenmana gidiyoruz şimdi. Buggy'deyiz. Uh, buz gibi. İdman saati geldi. Çalışmaya. Orada maalesef kat, çünkü orası gizli. Şimdi özel idman yapacağım Vural Hoca ile beraber. Benzin bitti herhalde. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Hava soğuk ha. Çok soğuk. Evet, kramponları giydik şimdi. İdman başlıyor.
Vay be.
Çok güzel olmuş. Aynısının interlisini istiyoruz. İstiyorum daha doğrusu. Kendi adıma konuşayım. Aynısının interlisini istiyorum. Hakan. Umarım bu mesajım, bu sesim sana ulaşır. Interlisini istiyorum. Gerçekten istiyorum.